Merhabalar, ben kurum hemşiresi Karlen Bahçekapılı. Öncelikle amacım çocukların sağlıklı ve güvenli bir ortamda günlerini geçirebilmelerini sağlamak. İkinci aşamada ise çocukların burada uygulanabilecek ilk yardımı uygulayabilmek. Günlük rutin olarak iki kere ateşlerini takip ediyorum. Yükselmeye meyilli bir ateş varsa takibini yapıyorum. Aileye haber veriyorum. Eğer ateş yükselmeye başlamışsa çocuğumuzla beraber revire çıkıyorum. Revirde izole ederek çocuğumuza süreci anlatarak beklemeye başlıyoruz. Daha sonrasında aile geldikten sonra çocuğumuzu ailesiyle beraber doktora yönlendirmeye çalışıyoruz.
Her ay düzenli olarak sağlık etkinliklerimiz oluyor. İlk olarak el yıkamayla başlıyoruz. Doğru tekniklerle el yıkamayı göstererek bunu uygulamalı olarak lavabolarımızda yaptırıyoruz. Daha sonrasında diş fırçalama etkinliklerimiz oluyor. Diş fırçalamanın doğru teknikle ve günde kaç kere olması gerektiğini aktarıyorum. Bu şekilde çocuğa aylık bir çizelge veriyorum. Çizelgede sabah akşam dişlerimi fırçaladım şeklinde bir boyama yaparak bir ay sonunda çizelgeyi bana getiriyor. Bu şekilde yaptığımız etkinliğin devamlılığını da görmüş oluyoruz. Birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere boy ve kilo takiplerini yapıyorum. Ölçümlerim sonucunda vücut kitle endekslerini hesaplıyorum. Bir anormallik bir durum olduğu zaman aileye haber veriyorum. Ya hani vücut kitle endeksi ortalamasının üzerinde ya da altında şeklinde diyetisyenle iletişime geçmelerini öneriyorum. Haftalık olarak saç ve tırnak kontrolü yapıyorum. Buradaki amacımız saçla bulaşan bir hastalık olursa bunun önüne geçmek. Tırnakları kontrol ediyorum. Tırnaklarda bir yeme durumu olursa psikoloğumuza bilgi veriyorum. Psikologumuz aileyle iletişime geçiyor. Okulda ilaç uygulamamız yok. Yüzeysel kremler ve yara temizliği için ekipmanlar kullanıyoruz. İlaç vermeme amacımız ise çocuk hastalık sürecini okulda atlatmaması, bulaş sürecini evinde geçirmesi amacıyla yapılmış bir uygulamamız. Antibiyotiğe başlamış çocuklarda 3 gün okula kabul etmemeye çalışıyoruz. Bunun sebebi de bulaş süresi evinde atlatılsın, okuldaki arkadaşlarıyla bir teması olmasın, bir yayılma, mikrop yayılmasını engellemek amacıyla yaptığımız bir uygulama. Günlük rutinlerinde çocuğumuzda bir hareket kısıtlılığı, hareket yavaşlığı, motor becerilerinde azalma gibi durumlar olduğu zaman velimizle iletişime geçerek çocuğumuzun evde dinlenmesini öneriyoruz. Çocuklarımızın sağlığı bizim için çok önemli. Bu yüzden çocuklarımızın gününü sağlıklı bir şekilde bitirmesi için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sağlıklı günler dilerim.